Evet, Gazi Meclis'teyiz. Birinci Meclis'teyiz. Ulus'ta kameraman arkadaşım Erbay Yılmaz'la beraber sabahın erken saatlerinden itibaren buradayız. Şu anda hemen Gazi Meclis'in girişini gösteriyor size şu anda Erbay. Sabahın erken saatlerinden itibaren şu saate kadar e, neredeyse on bin ziyaretçi ağırlandı. Bu bir rekor aslında. Diğer günlere nazaran daha büyük kalabalık vardı. E, birinci meclis daha erken saatte açıldı ki ziyaretçiler hiç beklemeden e, Cumhuriyet'in ilan edildiği Gazi Meclisi ziyaret edebilsinler. Erbay Yılmaz da şu anda yolu da gösteriyor. Buranın hemen yüz metre aşağısında ikinci meclis var. Aslında Cumhuriyet'in o en köklü kazanımlarının alındığı yer orası, ikinci meclis. Burası o yüzden çok önemli. Başkent önemli çünkü bulunduğumuz noktada Cumhuriyet ilan edilmemiş olsaydı şayet yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte peşinden o köklü kazanımları alamamış olacaktık. Sabah saatlerinden itibaren de söylüyoruz, o bin dokuz yüz otuzlarda önce belediye, peşinden sadece dört yıl sonra milletvekilliği seçimlerinde kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiş oldu. Çok kısa bir süre sonra yine hem şapka kanunu hem kılık kıyafet kanunu getirilmiş oldu. İşte o Cumhuriyet ilan edilmemiş olsaydı bu binada bugün e, tüm bu kazanımları göremiyor olacaktık. yirmi dokuz Ekim günü Mustafa Kemal Atatürk işte burada o anayasa değişikliğinde vardı ve peşindense akşamına artık e, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk Cumhurbaşkanı olarak çıktı bu Gazi Meclis'ten ve o gün o kadar coşkuluydu ki tam yüz bir pare top atışıyla Cumhuriyet'in ilan edildiği duyurulmuş oldu ve bugün Cumhuriyet artık yüz bir yaşında, yüz birinci yılını kutluyor. Kameraman arkadaşım sizlere şu anda hemen o meydanı da göstersin çünkü birazdan bir yürüyüş başlayacak. Cumhuriyet Halk Partisi bulunduğumuz bu noktadan Anıtkabir'e yürüyecek. Anıtkabir yürüyüşünün hemen ardından da yine bu noktada o resmi törenler bitmeyecek. Saatler ikiyi gösterdiğinde tam on dörtte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden o Çankaya kapısından bulunduğumuz bu noktaya bir Cumhuriyet yürüyüşü gerçekleşecek. Ankara Valiliği İletişim Başkanlığı ve Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklığında birazdan bulunduğumuz bu noktadan da yürüyüş, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yürüyüşü başlamış olacak. O kadar coşkulu bir kalabalık ki yediden yetmişe herkes bu noktadaydı. Erbay sizlere şu anda zaman zaman da o noktayı gösteriyor. Genci yaşlısı herkes buradaydı.
Ve sabah saatlerinden itibaren de o ziyaretçi akını bir an olsun durmadı bu noktadan. Şunu hatırlatalım, aslında şartlar olgunlaşmadan o Cumhuriyet kelimesi Atatürk'ün ağzından böyle herkesin içinde hiç çıkmadı. Sadece yirmi sekiz Ekim akşamında yedi arkadaşını Çankaya Köşkü'ne çağırdı Gazi Mustafa Kemal ve ilk kez orada efendiler yarın Cumhuriyeti ilan ediyoruz dedi. O Cumhuriyet kelimesini de aslında ilk kez orada kullanmış oldu. Peşinden de yirmi dokuz Ekim günü artık memleket için bambaşka bir gündü. Cumhuriyet artık ilan edildi. ilan edilmişti. Bugünse yüz birinci yılında Ankara'da da coşkuyla kutlanıyor diyelim. Sözü size bırakalım.